on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Ya teyzeciğim nutuk atma ikiz. Aha.
Selamünaleyküm. Aleyküm selam baba.
Bizim Trevor Franklin'in teyze yapıştırmazsa, bak çakmazsa, iki büklüm etmezse, domaltmazsa gelin kardeşlerim olarak siz beni domaltın. Bu adamda ayrım diye bir şey yok. Nefes alsın yeter babacığım bu adam. Bak. Evet sevgili halk otobüsü halkı, artık dümen bende. İstediğiniz yere ben sizi götüreceğim. Hiç telaş etmeyin, hiç telaş etmeyin. Daha yeni şoförün zaten kalp hastalığı vardı, damar tıkanıklığı vardı. Otobüs sürerken kaza yapmayacağı ne malum. Sayın halkım.
Yavaş yavaş. Ha? Anayın amını gördün ha?
Otobüsü şu sağa bir çekeyim de. Otobüste hamile vardır, mamile vardır aman okuyayım şimdi çocuğun düşürür. Gerek yok. Ben bu vebalin altına giremem dayı. Devam. He canlar bir dakika abi. Abi bir dakika abi. Abi bir dakika abi. Şimdi babalar öncelikle yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim abi sizlere. Malum biliyorsunuz bir önceki videoda demiştik ki ne yapacağız baba biz? Oraya gidiyorum olmuyor, buraya gidiyorum olmuyor. Allah razı olsun çoğunuz destek verdiniz. Abi şunu yapman lazım, abi bunu yapman lazım. Kimi kardeşim dedi ki abi işte Trevor turuncu, Franklin mavi, Michael yeşil. O yeşil alanlara turuncu alanlara gideceksin. Kimi kardeşim dedi ki Michael'ın görevlerini yapmadan diğer görevler açılmıyor dedi. Bunların hepsini deneyeceğiz abiler birazdan. Ama sizlere bir teşekkür etmek istedim. Canlar ciğerler. Öpülüyorsunuz aslan dayılarım benim, daykolarım. Aile budur be. Yardımlaşmak budur. Sevgi budur. Şefkat budur. Seviyorum ulan sizi. Yerim, öperim. Taşşağınızı kemiririm. Let's go. Oyun. Agalar ben bu yolu falan dolaşamam babam. Ben bu yolu falan dolaşamam. İn kardeşim. Şuradan tırman baba. Tırman baba tırman. Trevor, Trevor yazıklar olsun oğlum sana lan. Şurayı falan, şunu, şurayı da geçemiyorsan ne diyeyim ben sana kardeş? Şuradan tırmanamıyorsan ne diyeyim ben sana? Aa dikenli teller varmış lan baba. Durup dururken adamın götünü yırtacaktık amına. Yolda bir zengin picinin arabasına çöker. İstikametimize devam ederiz daykolar. Evet. Bu kardeşimiz kartala biniyor amına koyayım. Bu garibanın arabasına çökemeyiz. Ablacım yan yan bakıyorsun ama anasıyla alışverişe çıkmış dayı. Devam et ablam. Halk otobüsü biz de binelim. Dur bakayım baba. Dur bakayım kardeşim dur. Heh. Trevor otobüse bineceğiz amına koyayım. Ya ne yabani bir adam bu be kardeşim.
Dur kaçma la! Kaçma!
Evet sevgili halk otobüsü halkı. Artık dümen bende. İstediğiniz yere ben sizi götüreceğim. Hiç telaş etmeyin. Hiç telaş etmeyin. Daha yeni şoförün zaten kalp hastalığı vardı. Damar tıkanıklığı vardı. Otobüs sürerken kaza yapmayacağı ne malum. Sayın halkım. Sayın halk otobüsü halkı. Let's go. Benimle beraber geliyorsunuz hadi. Bir dakika be kardeşim. Baba ben şu otobüsü şu sağa bir çekeyim de. Otobüste hamile vardır mamile vardır aman koyayım şimdi çocuğun düşürür. Gerek yok. Ben bu vebalin altına giremem dayı. Devam. Selamun aleyküm. Keri kim? Keri kim?
Dexy, Dexy! That's your fault, you stupid bald prick!
Kardeşim görev dediğiniz bu muydu amına koyayım? Köpek möpek yakalıyoruz biz. Dur bacım dur. Dur şunu köpeği yakalayalım baba, belki tanış tanışırız böyle, numarasını numarasını alırız. Baba ben bu köpeği nasıl yakalayacağım amına koyayım ya? Kardeşim in. Senin arabanın kapı koluna sokayım ben amına koyduğumun çocuğu. Arabasını kilitlemiş bir de. Sanki çalacağız amına koyayım ya. Babalar bu şekilde olmaz ki abi. Köpek möpek mi kovalayacağız abi? Gel buraya canımın içi gel. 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 Canım benim. Gel. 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 Oy.
Yarrağımın kafası.
Sahibine git be kardeşim. Bak sen cins bir köpeksin. Çalarlar satarlar. Durun yavaşın. Köpek geçiyor yavaşın. Orospu gel buraya, şu köpeğine sahip ol. Aslan kardeşlerim. Can kardeşlerim. Ben görev derken bu tarz böyle yaraktan kürekten görevlerden bahsetmiyorum. Hani oyun aksın. Can kardeşlerim, aslan kardeşlerim, yarrağını hamladıklarım. Bu değil abi. Köpek möpek kovalamayalım abi. Nedir amına? Kardeşim sen ne beklen amına koyayım lan?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdu. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Belediye otobüsü falan mı beklen? Ne beklen sen? Allah. Allah. Herrak. Böyle bir adama karşılık verilmez diyoruz ya. Böyle bir adama karşılık vermez. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Allah millete tip sıfat dağıtırken bak bize böyle bir keltoş bir kafa vermiş abi ya. Yapacak bir şey yok. Biz doğuştan bahtsızız babam. Doğuştan bahtsızız. Bizim kaybedecek bir şeyimiz yok kardeşim. Bize falan böyle gelip de salça olmayın aslan kardeşlerim. He gel. Gördün mü? Akıllı adam. Akıllı adamın hali başka. Can kardeşlerim sırf size video çekmek için bakın. Yemeğimi burada yiyorum ya. Ton balığı koydum ekmeğin arasına. Buradan sonra spora gideceğim. Sırf benim canlarım ciğerlerim videosuz kalmasın diye her şey yapıyorum ulan. Seviliyorsunuz. Çekil ablacığım çekil. Bak her an birinize vurabilirim. Çekilin, sinirlerim zıplıyor yine. Sinirlerim hoplamaya başladı yine benim. Çekil. Bu nasıl bir şey amına koyayım ya. Park yapmışlar. Halktan insanlar giremiyor baba parka la. Kardeşim bir dakika dur. Dur bakayım kardeşim. Ne? Dur bakayım kardeşim. Baba şunun elindeki telefonu alalım. Bizim kaçakçı Şevket var, ona satarız. Dayko. Öyle telefonla konuşarak yolda yürünmez baba. Bak dalyaran birisi gelir, telefonu gasp eder. Yapmayın abi. Şimdi golf sapı. Babalar ben bu görevlerden bahsetmiyorum. Bunlara bir yan görev ya. Bunlarla falan vakit kaybetmeyelim Dayko. Oyun aksın. Aksın babam, gitsin oyun, anladın mı? Michael, Franklin, Trevor beraber sikecek sokacak işler yapsınlar abi, bu ne? Ak bir mermim olsaydı o golf sopasını senin götünden içeri sokardım kardeş de. Baba ben dalıyorum ya. Allahu Ekber. Ananı sikeyim. Baksana abi ya.
Lan sikerim senin gibi amına soktumun buna seni. Seninle mi uğraşıp duracağım ben abi? Siktir git. Bunlardan, bu yan görevlerden bahsetmiyorum. Canlar ciğerler ben ya. Bunakları ben hatırlıyorum ama çöp möp karıştırdı borası. Yok ünlülerin çöplerini alıyoruz bilmem ne. İki tane karı koca kafayı yemiş, iki tane karı koca. Ben biliyorum ha bunları ya. Ya teyzeciğim siktir git, sikerim senin yardımını mardımını ya. Yaşlı başlı nene ya. Yaşlı başlı teyze ya. Gelmiş yardıma ihtiyacımız var diyor. Teyzeciğim bizim yeterince sevabımız var. Git hayrı başkasına işlet be. Ne var kız? Neyden endişelendin kahpe kızım?
You need help. Like
Siktir git lan, siktir git orospu. Siktir git, kocaman adam diyor ki kızım seninle görüşmek istiyorum, ben gör. Siktir git, ananın amına kadar yolum var. Anası fahişe, kendisi fahişe. Michael, Michael. Kocaman adamsın, ne hale düştün lan. Bir am oğlum, bir am lan. Bir am seni ne hale getirdi lan. Yazıklar olsun ha babalar, ders olsun işte. Bak bir am nelere mal oluyor bak gör. Am oğlum am, şu lan şu lan. Şu oğlum lan şu lan. Dave hadi bakalım kardeşim gidelim. Başımıza yine ne çoraplar öreceksin. David kardeşim, Dave kardeşim. Sesi kes. Arabaya bin. Ne iş göreceksek görelim. Sizin zaten federalinizin, teşkilatınızın amına çakayım kardeşim ben. Tamam mı? Böyle teşkilatın amına koyayım. Şu adama düştünüz ha. Şu Michael'a düştünüz ha. Te. Oğlum bu adam da çoluğuna çocuğuna söz geçiremiyor la. Franklin kardeşim benim.
This ain't the best time. I'm kinda busy.
Muhabbet değil aslan kardeşim, Yağız delikanlım benim. Sana bir işimiz düştü. Franklin'e bayılıyorum ya. Kardeşim, can kardeşim, ne desek ikiletmiyor. Tamam diyor, hemen geleceğim diyor. Ya ben ya ben ben fedakarlığı ben, yağızlığı ben, delikanlılığı ben, koca yarraklı oluşu ben. Zenci ya baba, siyahi, onda şöyle bir dehre vardır, dahra vardır şöyle. Adım aslan kardeşim. İkimizin de yarrağı büyük. Let's go. Aa Trevor da burada, Franklin de burada. Hikaye başlıyor. Franklin sen beni caddede koruyacaksın diyor. Bu işten tertemiz kurtulacağız diyor. E bizim bu sapık tipli Trevor ne yapacak? Bu adam deli kardeşim bak. Bu adamın ne yapacağı hiç belli olmaz. Michael, Trevor'ı uyar. Uyaracaksan Trevor'ı uyar. Evet. Yarra kökten yedik. Helikopter bir helikopter sahnesi daha. Yarra yedik. Lan orospunun çocuğu in sen de şu helikopterin kanadından, ananı bacını sikeceğim şimdi seni. Siktir git. Orospu çocuğu. Vay ananı sikeyim, başım döndü, ananın amına koyayım. <laughs> Helikopter helikopter görev verip durmayın bak bana, ananızı feriştahını sikeceğim ama artık yeter ya. Baksana abi bu ne amına koyayım ya. Sikeceğim şimdi helikopterin anasını avradını lan amını.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra.
Lan şu uçağın kanadındaki orospu evladı bir siktir git şu uçaktan ya. Baksana abi bu ne amına koyayım ya.
Başım döndü amına koyayım, bu ne ya?
Aa, <laughs> ondanmış.
Baksana abi, bu ne amına koyayım, başım döndü ya. Baksana abi, ne oluyor amına koyayım ya? Lan uçağın kanadındaki orospu evladı. Bak in, senin ananı avradını sikerim bak şimdi ha. Hiç. Siktir git lan bir şuradan. Alçaktan uç diyorsun kardeşim de ah bu uçabilsek amına koyayım, uçtuk da alçağa yükseğe kaldı amına. Kaybettik, yine kaybettik amına koyayım ya. Yine kaybettik abi, sikerim helikopteri şimdi ben ya. Amına helikopterini siktim çocuğu.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra?
Sikerim helikopterim helikopterini şimdi ya lan. Amına koydumun oyunu. Sikeyim W A S D'li araba sürer gibi sürelim işte amına koyayım ya.
Oğlum sakin ol lan.
Yarrak var gibi almış amına koyayım, neymiş lan, sekize bas, altıya bas, beşe bas.
Yok ben bunu oynamam ya.
Ya Orospunun çocuğu. Amına hırsını perişan siktiğimin evladı. Beni germeyin ya. Tamam çözdük çözdük dayılar, çözdük. Allah kerim kardeşlerim, Allah kerim. İn lan. Aha. Aha vallahi billahi yaptık lan. Ajan ofisin işi görmek için E tuşuna bas. Ne oluyor lan?
Next I'll have this thing so far up your ass, your tonsils will be playing shadow puppets.
Ablacığım bak bakalım şimdi kimin götüne girecek o. Dur bakalım sen dur. Ablacığım bak o copu nasıl götünden içeri sokacağım ben şimdi seni. Amına kodumun evladı. Frank'le geçiş yap diyor, geçtik. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Aslan Franklin'im. Gel babam, gel babam, gel babam. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Devam baba. Trevor hadi babam. Hadi Michael. Tamam bu gitti abi. Kardeşim sen siktir et bizim kim olduğumuzu. Biz isimsiz kahramanlarız. Babalar şu helikopterle inmesini de bir öğrenirsek tamam. Tadından yenmez daykolar. Dur kardeşim, dur kardeşim, dur kardeşim. Ha, ha, in babam. İn kardeşim. Ha. Ha. Trevor'cığım görüşürüz can kardeşim. Şahane bir üçlü olduk baba. Bunlar okeyim. Bunlar okeyim baba. Şu görevlere okeyim ama ya köpek kovala, müzeden eşya çal, ünlülerin eşyalarını al, bilmem ne, çöpleri karıştır falan. Anasının ama o kadar da değil kardeşim. Michael'cığım bu görevi başarıyla tamamladın, gözüme girdin. Bir önceki bölümde yaptığın gavatlı, yani hemen hemen unutturmasan bile bir nebze olsun unutturdun aslan kardeşim. Tamamını unutturmasan da bakalım, bakalım, bakalım aslan kardeşim Michael'ım. Yine bana kodumun çakalı seni.
Bak. Gel buraya gel. Baba polisi arıyordu la. Can kardeşlerim polisi arıyordu baba. Ama ne kadar al arabana çektik hemen. Alo çek çıkar telefonu çektin. Ara alo işte arabam çalındı yarram. Bileğin gücün yetiyorsa gel bizle kapış. Dövüş. Hemen çıkarıyor baba telefonu. Alo polis bey benim arabam çalındı bilmem ne. E ben polis olsam dedi ki yarram sen salak mısın aman adam altındaki bu arabayı nasıl çaldırdın deme, de, demem mi? Kafayı yiyeceğim şimdi. Araba, para, mal, mülk kimin elinde olur biliyor musun? Elinde silah olanların elinde olur. Bu kadar. Elinde tabanca olanlar, silah olanlar her zaman kazanır baba. Let's go. Bu göreve başlamak için Franklin veya Trevor olarak gelmelisin. Vay be. Ulan özlemişiz lan dayı. Şuradan çıkardım. Yaka paça böyle teyzemle kavga dövüş kavga dövüş. Kapıdan çıkardım baba. Hulusi'm şu arkadaydı. Hulusi'me şöyle bir selam verdim. Ne yapıyorsun lan canını götünü yediğim derdim. Babam ne kadar paran olursa olsun eskilere ha işte. Baba bak duygulandım amına koyayım ağlayacağım şimdi ya. Ben bir cigara yakayım abi ya. Cebinizde ne kadar paranız olursa olsun babalar bunu unutmayın. Bir gün eskiye döneceksiniz. Fiziksel olarak dönmeseniz bile mental olarak döneceksiniz. O anılar oğlum, anılar insanın peşini bırakır mı lan? Bırakmaz babam. Bırakmaz aslan kardeşim, bırakmaz. Bak gördün mü? Bizim gibi takım elbiseli insanı gördüler baba, hemen atar gider. Alışkın değiller ki ha, baksana. Kambur adamı almış yanına. Kambur adam mıdır, karı mıdır, ne yarrak olduğu belli değil. Takılıyorlar. İkili takılıyorlar. Yani ablam sen büyük ihtimal seks işçisi bir hatunsun. İnşallah yanındaki kambur abla seks işçisi falan değildir. Acaba sikerken falan bu karıyı kambur falan bıraktılar baba, bilemezsin. Gerçekten bilemezsin. Bilemezsin. Devam, let's go. Bak gördün mü? Yetenek desem var, karizma desem var, kocaman yarrak desen o da var. Adam şöyle eliyle pat çöpün içine basketi attı. Çöpün içine nasıl attın sen basketi? Kapağı da kapalı ama neyse. Sıkıntı yok. Güzel attı ama sonuçta. Devam. Teyzemizin yanına gidelim dayı. Ulan özledik lan vallahi teyzemizi ya. Özledik lan teyzemizi baba lan. Vallahi özledik lan teyzemizi baba lan. Geldiğin yeri unutmayacaksın kardeşim.
A few moments later.
Bir dakika abi. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Gel gel. Gel amını çorabını donunu siktiğimin evladı seni. Gel. Gel buraya. Gel buraya lan. Senin donuna çorabına sokayım ben. Gel buraya gel. Baba ya bir cüzdan çaldı ya telefon çaldı. Gel buraya. Ölmüyor da lan amına kodumun oğlu. Ablacığım. Gel buraya aslan ablam. Yaşlı başlıymışsın ya.
People were like you today.
Canım ablam benim. Benim için bu yeterli aslan ablam. Seni gibi insanlar var olsun dedin ya, benim için bu yeterli aslan ablam benim. Yani o sana verdiğimiz dört yüz elli dolardan çıkarıp yarısını iki yüz yirmi beş doları bize vermedin. Olsun amına çakayım ben iki yüz yirmi beş doların. Ama o cümlen var ya. O cümlen zaten iki yüz yirmi beş dolar değerindeydi aslan ablam benim. Senin gibi insanlar var olsun dedin ya. Şu benim götümü kaldırdın ya. Yeter ablam. O bana yeter. O bana yeter. Hayırdır lan orospu çocuğu? Tutmuş kadının emekli maaşı mıydı ne boktu. Kadın gelmiş amına koyayım altmış yaşına. Emekli olmuş. Emekli maaşını çekti Allah bilir baba. Karıyı köşede sıkıştırdı. Çöktü parasına. Ya. Bizim gibi insanlar var olsun dedi ablamız. Vallahi billahi lan ablam. Şuradan vurdun beni. Şuradan vurdun beni. Yeteli ablam. Şuradan vurdun. Şuramdan vurdun beni. Deştin, deşeledin şuramı. Desko. Ana bir baktım baba teyzemin yanına gideyim dedim bir. La amına koduğumun çocuğu. Öyle mi? Sen bana çarptın. Bir de sikinde olmadı öyle mi? Kadınsan amında da olmadı öyle mi? Gel bakayım sen buraya. Yolumun rotamın amına koyayım. Senin ananı sikmezsen beni siksinler. Gel buraya gel. Ya buldum seni. Bu muydu? Bakayım. Evet bu belli. Belli baba belli. Araba sürüşünden belli bu. Gel buraya kahpe. Geber şimdi amına kodumun fahişesi seni. Hayırdır lan, insan canı bu kadar ucuz mu? Ya motorun amına koyarım dayı ya. Şuradan arabanın birine çökeriz. Çok sıkıntılı düştük dayı. Kafayı mafayı çarpabilirdik baba. Beyin kanamasından gidebilirdik. İç kanama miç kanama. Gidebilirdik baba. Öteki tarafa gidebilirdik. Şu an gidemeyiz dayko. Çok günahımız var. Çok günahımız var baba. İyice parayı bulacağız. Ondan sonra bir hac yapacağız. Bir umre yapacağız. Tövbe edeceğiz. Gideceksek o şekilde gideceğiz. Şu an gidemeyiz. Şu an ölemeyiz abi. Şu an ölemeyiz abi. Şu an olmaz. Şu an olmaz babam. Şu an olmaz. E biz ölsek şu gariban teyzemiz ağlamayacak mı amına koyayım benim yeğenim öldü diye. E meçhul. Meçhul ağlamaya da bilir. Meçhul. Ama olsun. Vay be baba ya. Teyzem sen ne yapıyorsun oraya domaldın çimenleri mimenleri falan. Gel bakın buraya sen.
Why is half my house?
Now I'ma call the police.
Bak.
Disloyalty, boy.
Disloyalty, what is you talking about?
Aha.
Become a patient. I say, who is that?
Ya teyzeciğim nutuk atma ikiz. Aha. Aha. Trevor.
I'm Denise, Franklin's housemate.
Hadi buyur.
Shut the
Bizim Trevor Franklin'in teyzeye yapıştırmazsa, bak çakmazsa, iki büklüm etmezse, domaltmazsa gelin kardeşlerim olarak siz beni domaltın. Bu adamda ayrım diye bir şey yok. Bu adam nefes alsın yeter babacığım bu adama. Bak götüne bakayım. Bak. Tamam. Götü mötü de kontrol etti baba. Trevor da Franklin'le arkadaş olacak baba. Gelsin hikaye. Bu baba. Buraya varız. Buraya varız. Bu tarz görevlere varız aslan kardeşlerim. Buraya varız.
Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang.
Let's go. Come on.
Gidiyoruz. Haydi. Nereye gittiğimizin hiç önemi yok. Sağa, sola, öne, arkaya. Şu ikili varsa, şu üçüncü dalyarak benim sikimde değil. Şu ikili varsa, Trevor Franklin varsa benim için okey. Let's go. Babalar biliyorsunuz, gittiğimiz görevler bana da sürpriz oluyor. Canlarım, ciğerlerim. Sizle konuşacağım diye altta yazılan yazıları falan takip etmiyorum ben. O yüzden bakacağız. Nasip, kısmet, kader. Devam. Evet bu abi ya. Hikaye bu ya. Senaryo bu ya. Yok müzelik eşyalar. Yok işte köpekler, tasmalar, masmalar. Yapmayın abi. Evet ticaret. Para veriyoruz, mal alıyoruz. Ticaret.
A few moments later.
Vay namussuz vay. Baba bizi dolandırdı lan namussuz. Ee kardeşlerim? He? He? Gelin bakayım aslanlar, siz Trevor'ın birlikte tanışmadınız, gelin. Ablacım in, in, in. Ana kodumun orospuları burada oturmuş da porno çekiyorlar amına koyayım, yürü.
Buralarda çok jandarma baskını oluyor, dikkat edin.
Devam baba. Trevor sen bak onları. Aha. Trevor karıyı aldı gidiyor lan. Trevor şu arkandaki karıyı bir bırak kardeşim da. Trevor gel dayı. Trevor gel dayı. Trevor gel dayı. Oğlum bura nere lan? Benim mahalleye benziyor, eski mahalleye. Ananı sikeyim.
They're gonna follow you me on the way home, kid.
Oh be. Evet, eğlenmeye gidiyoruz canlar ciğerler. Ya Trevor kardeşim gidiyor mu striptiz kulübüne? Baksana abi. Bunun gibi bir Anadolu çocuğu ne bilsin kerhaneyi, ne bilsin pavyonu. Aslan kardeşlerim benim. Doğallık iyidir. Garibanlık iyidir. Samimiyet iyidir kardeşim bak. Trevor gibi görmüş geçirmiş bir adam olsaydık biz ne yapıyorduk? Biz de pavyona giriyorduk. Biz de kerhaneye giriyorduk. Anladın mı? Kerhane, pavyon eşittir zina. Zina eşittir günah. Olmaz kardeşim. Olmaz. Bizim gibi bir Anadolu çocuğuna yakışmaz. Trevor kardeşim buyursun, zinasını yapsın baba. Biz de gidiyoruz. Sabah olacak birazdan. Sabah namazını kıldığımızda yata gideceğiz. Görüşürüz canlar ciğerler.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.